Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü konum tehlikeli baş ağrıları. Yani hangi durumlarda baş ağrısının daha ciddi bir hastalığın bir bulgusu olduğunu düşünmeliyiz. Bunları özetlemeye çalışacağım. Öncelikle şu ayrımı yapalım. Bir primer baş ağrıları var, bir de sekonder baş ağrıları var. Primer yani birincil baş ağrıları zaten kendisi baş ağrısıyla ortaya çıkan baş ağrısı hastalıkları. En sıklıkla bildiğimiz gerilim tipi baş ağrısı, migren, küme tipi baş ağrısı gibi baş ağrıları zaten baş ağrısı hastalıkları. Bunlar birinci, primer grup. Sekonder baş ağrıları başka hastalıkların bir bulgusu olarak ortaya çıkar. Şu anda daha çok sekonder baş ağrılarından ben bahsedeceğim. Başka önemli rahatsızlıkların bir bulgusu olabilir. Öncelikle tansiyonu unutmuyoruz. Bir anda ileri yaşta ortaya çıkan ense kökündeki basınçlı baş ağrısında kişilerin mutlaka tansiyonunu ölçtürmesi, yüksek tansiyon açısından değerlendirilmesi gereklidir. Evet, tansiyon her zaman baş ağrısı yapmaz. Ama ileri yaşta ense kökünde ortaya çıkan baş ağrısında çok önemli bir etken olabilir. Bir kere tansiyonu mutlaka ekarte etmeliyiz. İkincisi, yer kaplayan bir lezyon yani bir tümör. Beyin kafatası sabit bir alandır. Hiçbir şekilde genişleyemez. Bunu biliyoruz. Kafatasının içerisinde genişleyen bir kitle çok ciddi bir basınç artışı yapar. Ve böyle bir durumda genelde nörolojik bulgular ortaya çıkabilirken, örneğin bir görme kaybı, yavaş yavaş ilerleyen bir felç, kişilik değişikliği, konuşma bozukluğu, yüzde kayma, bunlar olabilirken bazen hiçbir nörolojik bulgu olmadan özellikle beynin daha çok ön kısmında yerleşen tümörlerde sadece kafa içi basıncının yükselmesine bağlı olarak şiddetli baş ağrısı ortaya çıkabilir. Bu baş ağrısı ağrı kesiciye yanıt vermez ve her gün gün geçtikçe kötüleşir ve mide bulantısı ve kusmaya da neden olabilir. Demek ki her geçen gün şiddetlenen, ağrı kesiciye cevap vermeyen ve mide bulantısı ve kusmaya neden olabilen ve bir anda ortaya çıkan baş ağrılarında beyin tümörünün mutlaka dışlanması gerekir. Tabii ki bir nöroloji uzmanına acil başvurulması gerekir. Beyin görüntülemesiyle zaten kolaylıkla bu saptanacaktır ya da dışlanacaktır. Bir başka önemli özellik, yüksek ateşle birlikte yine hiç ortada yokken ortaya çıkan bir baş ağrısı. Evet, herhangi bir enfeksiyonun, örneğin bir gribal enfeksiyonun yüksek ateşi nedeniyle de ortaya çıkabilir.
Fakat bazen neyse ki çok sıklıkla görmüyoruz ama bazen beyin enfeksiyonları nedeniyle olabilir. Yani yüksek ateş artı şiddetli baş ağrısı. Genelde de bilinç değişikliği de eşlik eder. Yani kişide bir uyku hali ya da uyursa kolay uyandırılamama, yine bazen mide bulantısı, kusma olabilir. Bu tarz durumlarda da bu da bir acildir. Yani kişinin hiçbir şekilde vakit kaybetmeden hekime başvurması gerekir. Bunu da unutmuyoruz. Yine bir başka önemli özellik baş ağrısının uykudan uyandırması. Eğer bir baş ağrısı kişiyi uykudan uyandırıyorsa şiddetli ya da çok önemli bir baş ağrısı olduğunu düşünebiliriz. Çünkü ağrılar öyle çok kolay kolay derin bir uykudan kişiyi uyandırmaz. Böyle durumlarda da yine kişinin nöroloji uzmanına başvurması gerekir. Bir başka önemli özellik, eğer baş ağrısı bir anda kafanın içinde bomba patlıyormuş gibi bir anda ortaya çıkıyorsa ve çok şiddetliyse hiç vakit kaybetmeden hemen bir nöroloji aciline ya da bir acil servise başvurulması gerekmektedir. Çünkü zamanla belki dakikalar, belki saatler içerisinde beyinde bu bir baloncuk yırtığı nedeniyle oluşan bir kanama olabilir ve bu kanama gittikçe nörolojik bir yakınmaya neden olabilir. Bu nedenle ani başlayan şiddetli baş ağrısını asla ama asla göz ardı etmemek lazım, vakit kaybetmemek lazım. Bir başka önemli özellik, ileri yaşta hiç ortada yokken bir baş ağrısı ortaya çıkıyorsa, yani bu gençlikte migreni olmayan, çok sık baş ağrısı olmayan 45-50 yaş üzeri bir kişiden bahsediyoruz. Durduk yere bir baş ağrısı başladı. Belki çok şiddetli değil. Belki mide bulantısı ya da kusma eşlik etmiyor. Ama neden 50 yaşının üzerinde bu baş ağrısı başladı? Mutlaka incelemek gerekir. Yine başvurulacak kişi bir nöroloji uzmanıdır. Bir başka unuttuğum şeyler mutlaka olabilir ama bir başka aklımda önemli bir şey daha. Yine 50 yaş üzerinde özellikle şakak bölgesinde şiddetli bir baş ağrısı ve aynı taraftaki gözde bir bulanıklık, bir rahatsızlık hissi varsa temporal arterit dediğimiz bir enflamatuar, iltihabi bir damarsal hastalık böyle baş ağrıları yapabiliyor. Bu da ileri yaş, 50 yaş üstü özellikle şakakta ağrı ve görmede değişiklik Kombinasyonunu unutmayalım. Mutlaka yine nörolojik değerlendirme gerekir. Çünkü bu hastalık teşhis edilmezse ileride görme kaybı yapabilir ve tamamen geri dönüşsüz bir görme kaybı yapabilir. Bu nedenle de bu da aklımızın bir kenarında olsun. Tedavisi de kolaydır. O nedenle önemli olan teşhis etmektir. O zaman özetleyecek olursak hipertansiyon önemli bir baş ağrısı nedenidir. İleri yaşta, bazen gençlikte de olabilir. O yüzden başı ağrıyan herkesin mutlaka tansiyonunu ölçmesini tavsiye ederim. Bunu unutmuyoruz. Yer kaplayıcı lezyon, tümör açısından ne olur ne olmaz tetikte olmak lazım. Geçmeyen, ağrı kesicilere yanıt vermeyen ve gittikçe kötüleşen baş ağrılarında vakit kaybetmemek lazım. Ani, şiddetli baş ağrısında hiç vakit kaybetmemek lazım. İleri yaşta atipik, daha önce yaşanmamış bir baş ağrısı ortaya çıkıyorsa yine acil hareket etmek lazım. Görmeyle ilgili şikayetler, özellikle şakakta tek taraflı ağrı yapıyorsa ileri yaşta yine tetikte olmak lazım. Son olarak tam uzmanlık konum değil çocuklar, daha çok yetişkinler benim konum. Ama yine de söylemeden geçemeyeceğim. Çocuklukta baş ağrısı mutlaka incelenmelidir. Sadece çocuk doktoruyla değil, mümkünse bir çocuk nörolojisi uzmanıyla, mümkün değilse ulaşamıyorsanız bir nörolog tarafından da görülebilir. Bulunduğunuz şehir ve kasaba itibariyle söylüyorum. Çocuklukta baş ağrısını da mutlaka incelemek ve bir nöroloji uzmanının görmesi gereklidir. Umarım her şeyi toparlamışımdır. Umarım da faydalı olmuşumdur. Beğendiyseniz yorum yazarsanız çok sevinirim. İyi akşamlar.